Kendime özgüvenim geldi. Anamdan doğmuş gibi oldum. Çok iyi oldu. 40 yıldır, 45 yıldır diş eti problemim vardı. Zıngıllıyordu, ağrıyordu, hiç huzurum yoktu. Yani dünyadan bir tad alamadım. Eskişehir'e geldim. Elşen Bey'in çok iyi, mükemmel bir hoca olduğunu duydum. Onun için geldim. İyi ki de Elşen Bey'le tanışmışım. İyi ki de dişlerimi Elşen Bey yapmış. Diş çürümesi de vardı, diş eti hastalığı da vardı. Dişlerim böyle sağda zıngıldadı. Hiç böyle hayattan bir anlam alamadım. Çok tadım tuzum yoktu. Çok rahatsızdım. Ankara'dan geldim. Orada duydum namını. Onun için burada yaptırdım. İlgisi, alakası, bize verdiği morali dişlerden de fazla üstündü bize. Dişlerim iyileştikten sonra kendime özgüvenim geldi. Anamdan doğmuş gibi oldum. Çok iyi oldu. Yani özgüven içindeyim. Ağrım, sancım, hiçbir şeyim kalmadı. Yaptıracak olanlar hiç tereddütsüz Elşen Bey'i bulsunlar. Allah razı olsun, sağlığı bozulmasın inşallah. İyi ki Elşen Bey'le tanışmışız. Şükürler olsun. Salata yiyemiyordum, yeşillik yiyemiyordum. Meyve, sebze neyse bir şeyler insanın canı istiyor, yiyemiyorsun. Ezemiyorsun, azap çekiyorsun ağzına aldı mı. Şimdi hiç öyle bir problemim yok. Ankara'daki profesör komşularımız da hayran kaldılar. Zarife Hanım, şu doktorun adresini ver, biz de gidelim diyorlar. Yemin ederim bak, bu abartma değil. O kadar memnunum, o kadar annemden doğdum. Allah razı olsun.
Zarife teyze beni çok övdü. Ben de kısa olarak Zarife teyze ile ilgili bir şey söyleyeyim. Zarife teyze çok modern ve entelektüel bir kadın bu arada. Zarife teyze annem kadar çok seviyorum. Ameliyatta beni hiç yormadı. Sağ olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Daha eksiğimi söyledim ben. Daha daha fazlalarını yaptınız. Ben koltuktan dişlerimi vidaları attırıp kalktıktan sonra yürüyerek gittim. Hiçbir şey hissetmedim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Önce sağlığın bozulmasın. Sen bizim özgüvenimizi getirdin. Yani hayatımızı rahatlattın. Allah da senin hayatını rahatlatsın.
Güle güle ömürlük kullanın inşallah.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür öpüyorum. Elini öpeceğim usanmazsan.
Eyvallah, ben senin elini öperim.